Merhabalar değerli arkadaşlarım. İsem Yayıncılık için çektiğimiz vatandaşlık videolarında artık Cumhurbaşkanlığının sonuna geldik. Burada Cumhurbaşkanlığının görevlerinden bahsedeceğiz ki iki bin on yedi düzenlemesiyle o kısmı biraz netleştirmemiz lazım. Olağanüstü hal kavramından bahsedeceğiz. Ondan sonra da ne yapacağız değerli arkadaşlarım? Artık yargıya ufaktan ufaktan bir süzüleceğiz. Şimdi ilk başta Cumhurbaşkanlığının görevleri kısmına bir gelelim değerli arkadaşlarım. Şimdi malumunuz sistem değişti bu olayda. Yani bir sistem değişikliği noktasındayız. Ve iki bin on yedi ile hükümet sisteminin değişmesiyle Cumhurbaşkanı pasif konumunu aktif hale getirdi. Yani şunu ifade ediyorum. iki bin on yediye kadar Bakanlar Kurulu modeli vardı ve Başbakan ön plandaydı. Bu yüzden de sistem nasıl değerli arkadaşlarım? Hani Bakanlar Kurulu algısı ve Başbakan olduğu için mesela bütçeyi hazırlama gibi rol model de bundaydı. Ama ve lakin artık Cumhurbaşkanlığı hükümet sistemine geçtiğimiz için ne oldu değerli arkadaşlarım? Aktif görev Cumhurbaşkanlığında oldu. Bu yüzden de görev ister istemez arttı. Şimdi bir en başta tabii ki ve illaki Cumhurbaşkanı zaten neydi değerli arkadaşlarım? Devlet başkanlığı görevini yürütüyordu. Yani devlet başkanı konumu bu zaten vardı. Yani iki bin on yediden önce de devlet başkanı rolündeydi. Ama iki bin on yediden sonra Bakanlar Kurulu kalkınca doğal olarak başbakanlığa gidince ne oldu? Hükümet başkanı rolünü de üstlendi. Yani politikaları belirleyen birim konumuna da geldi değerli arkadaşlarım. Bu yüzden sadece devlet başkanı değil, yürütmenin de siyasi politikaları da belirleyen bir hükümet başkanı rolünü de oynuyor. Peki bu olayın birincisi. Başka, e bu durumda ne oluyor değerli arkadaşlarım? Bakanları atama gol, yani görevi de yine bu tarafta. Bakanları atama noktası da yine bu tarafta. Şimdi bu eskiden de vardı ama şöyle vardı. Başbakanın önerisi üzerine bakanları atama rolündeydi. Yani başbakan belirliyordu. Yani bakanları başbakan seçiyordu, cumhurbaşkanı atıyordu. Ama şimdi direkt seçen ve atayan kim değerli arkadaşlarım? Cumhurbaşkanı. Şimdi iki bin on yediye kadar Cumhurbaşkanı'nın bürokratik yani sekreterya konumunda bir rolü vardı. Cumhurbaşkanlığı Genel Sekreterliği. Böyle bir birimimiz vardı değerli arkadaşlarım. Şimdi Cumhurbaşkanlığı Genel Sekreterliği birimi Cumhurbaşkanı rutin bürokratik işleriydi. Sekreterya yani. Randevularını ayarlar, yazışmalarını yapar, temaslarını koordine eder, yapacağı işte basit teftişleri işte koordine eder vesaire. Ama iki bin on yedi yılıyla ne kalktı değerli arkadaşlarım? Cumhurbaşkanlığı Genel Sekreterliği kaldırıldı. E ne oldu orada? Cumhurbaşkanı Yardımcılığı geldi ve Cumhurbaşkanı yardımcısını da atama rolü kimde değerli arkadaşlarım? iki bin on yedi düzenlemeleriyle yine Cumhurbaşkanı'nda olacak. Yani iki bin on yedi faslıyla Cumhurbaşkanı bu rolü de üstleniyor. Peki aldık kenara koyduk. Cumhurbaşkanı yardımcısı atama faslında. Devam edelim değerli arkadaşlarım. Milli Güvenlik Kurulu'na ne yapıyor? Başkanlık ediyor. M G K'ya başkanlık etme rolü. Bu bizde ne değerli arkadaşlarım? Bu zaten vardı. Ama şu an M G K'da aktif, yani güçlü makam. Şimdi diğerinde hani bir nevi biraz pasifti. Mesela gündemi bile Başbakan ve Genelkurmay Başkanı'nın önerisi üzerine belirliyordu. Şimdi gündemi doğrudan belirliyor, oturumu direkt yönetiyor vesaire vesaire değerli arkadaşlarım. Peki bu yüzden M G K'ya başkanlık ediyor. Başka Devlet Denetleme Kurulu'na değerli arkadaşlarım ne yapıyor? Denetim yaptırıyor. Bu da zaten görevler arasındaydı. Devlet Denetleme Kurulu'na denetim yaptırmak da yine görevlerinden bir tanesiydi. Ama orada tekrar söylüyorum bakın. Devlet Denetleme Kurulu böyle idari soruşturma kademesinde falan vardır. Daha önceki videoda da söylemiştim. Ama yaptırım yetkisi tamamen kimde değerli arkadaşlarım? Cumhurbaşkanı'nda. Oraya dikkat. Yani Devlet Denetleme Kurulu'nun o rutin yaptırım faslı klasik Cumhurbaşkanı değerli arkadaşlarım, orayı bir belirtelim. Peki bunu aldık koyduk. Cumhurbaşkanı'nın buradaki rolünü aldık koyduk kenara. Bir tık daha ilerletelim şimdi değerli dostlarım. Devlet Denetleme Kurulu bu pozisyonu yapacak. Yani denetim kademesi rolünü yapacak. Başka, Cumhurbaşkanı yabancı devletlerle yabancı devletlerle veya devlet görevleriyle temaslarını kurabilir. Çünkü zaten devlete temsil rolü var. E şimdi bir de politikaları da belirleme rolü var değerli arkadaşlarım. Burada işte milletler arası anlaşmaları yapma veya milletler arası anlaşmalarla ilgili ne var değerli arkadaşlarım? Dışişleri Bakanı'nı görevlendirerek milletler arası anlaşmaları da öne çıkarabilir. Hani ona da yaptırabilir, imzalatma. İşte şu şu anlaşmanın yapılmasını istiyorum diyebilir mesela. Onu da bir belirtelim değerli arkadaşlarım. Peki Türk Silahlı Kuvvetlerle ilgili ne konumumuz var değerli arkadaşlarım yine? Başkomutan rolümüz var. Silahlı kuvvetlerle alakalı tekrar söylüyorum. Başkomutan rolümüz var. Bunu da bir belirtmiş olalım. Yani silahlı kuvvetler kademesinde başkomutan atfı bizim için aşırı önemli. Bakın orası tekrar söylüyorum bizim için aşırı önemli. Bu yüzden Genelkurmay Başkanı'nın işte belirlenmesi vesaire yetkisi tamamen kimde zaten? Cumhurbaşkanı'nda değerli arkadaşlarım. Peki başkomutan iradesinde yürütüyor. Bunlar zaten var olan yetkilerinden gidiyoruz birazcık daha. Şimdi bakanlara hani atama ve onlarla ilgili koordineli çalışma, emir verme yetkisini zaten belirttik. Orada bir sıkıntımız yok. Şimdi iki bin on yedi düzenlemesiyle ne yapma konumu da var artık değerli arkadaşlarım.
Bütçeyi hazırlama rolü de var. Yani iki bin on yedi faslıyla bütçeyi de hazırlayabilir. Daha önce ifade etmiştim. Bunu kim hazırlıyordu daha önce? Başbakan hazırlıyordu. Başbakanlık ve Bakanlar Kurulu bunu hazırlayıp değerli arkadaşlarım meclise sunuyordu. Yani Bakanlar Kurulu'nun fiili lideri Bakanlar Kurulu bütçeyi hazırlar der. Orada en aktif birim kimdi zaten? Başbakanlık. Ama artık hükümet sistemi, Cumhurbaşkanlığı sistemi olduğu için kim hazırlıyor değerli arkadaşlarım? Cumhurbaşkanı hazırlıyor. Peki bunu da koyduk kenara. Bir diğeri değerli dostlarım yönetmelikler. Bir diğer kademe yönetmelikler. Artık Cumhurbaşkanı'nın yönetmelik çıkarma yetkisi de var. Daha önceden yönetmelikler Başbakanlık, bakanlıklar ve kamu tüzel kişilerince çıkarılıyordu. Yönetmeliklerin daha önce böyle bir atfı vardı. Ama ve lakin problem ne değerli arkadaşlarım? Yönetmelikleri biz bu şekilde çıkarıyorduk. Burada bir sorunumuz yok. Ama artık başbakanlık yok. Bakanlar Kurulu yok. E ne oluyor şimdi? Kamu tüzel kişileri, bakanlıklar ve Cumhurbaşkanı çıkarıyor değerli arkadaşlarım. Peki bir diğer konum üst kademe yöneticilerini atamak. Şimdi üst kademe yöneticilerinin bazılarına atama yetkisi vardı. Ama bu yetki ne oldu iki bin on yedi ile genişletildi değerli arkadaşlarım. Yani üst kademe yöneticilerinin atanması noktasında atayabildiği bürokratik kademe genişledi. Yani mesela bazılarının artık direkt atama noktasına geldi, bazılarının atama noktasında yetkisi artırıldı vesaire. Şimdi valilerin atanmasında, rektörlerin atanmasında, büyükelçilerin atanmasında, bazı genel müdürlerin atanmasında, bazı daire başkanlarının, bazı genel sekreterlerin atanmasında artık Cumhurbaşkanı tek mekanizma değerli arkadaşlarım. Peki bir diğeri şimdi olağanüstü hal ilanı. Olağanüstü hal noktasındaki ilan. Şimdi olağanüstü halde daha önce ilan kademesi kimdeydi? Bakanlar Kurulu'ndaydı değerli arkadaşlarım. Ama ve lakin ilan kademesinde burada iki bin on yedi düzenlemeleriyle ne oldu? Cumhurbaşkanı ilan ediyor. Yani yürütmenin güçlü birimi ilan ediyor. Meclis de bunu uzatıyor. En fazla altı aylığına ilan ediyor değerli arkadaşlarım. dört, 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 dört bunu uzatıyoruz. Peki başka? E şimdi hiyerarşik olarak kendisine bağlı olan birimler var. Bu yüzden de ast üst ilişkisi içinde olduğu bir dünya birim var. Bu yüzden değerli arkadaşlarım hiyerarşik denetim yetkisine de sahip. Tekrar söylüyorum, hiyerarşik denetim kademesine de sahip. Buraya çok dikkat. Ast üst ilişkisi sebebiyle. Peki bir de ne var Cumhurbaşkanı'nın? Diğer kamu tüzel kişilerin de denetleme yetkisi var. Sadece kendi astlarının üstlerini denetlemiyor ki. Yani belediye üzerine de denetim yetkisi var. Değerli arkadaşlarım, diğer kamu tüzel kişilikleri üzerine de denetim yetkisi var. Bu yüzden ne oldu? İdari vesayet. Tekrar söylüyorum. İdari vesayet yetkisi de Cumhurbaşkanı tarafından kullanılıyor. Peki silahlı kuvvetler vesaire üzerindeki konumunu da konuştuk Cumhurbaşkanı'nın. Başka e, meclisle ilgili görevlerine bir dönüp gelelim şimdi. Mecliste ne var değerli arkadaşlarım? Açılış konuşması, mecliste açılış konuşması yapabilir. Bak yalnız burada şuna çok dikkat. Açılış konuşması yapabilir. Yapmayabilir. Yani açılış konuşması noktasında bunu yapmayabilir değerli arkadaşlarım. Peki takdiri bir şey yani. Başka hukuk kuralları ile ilgili Anayasa Mahkemesi'nde ne açabilir değerli arkadaşlarım? Dava açabilir. Anayasa Mahkemesi'nde dava açma yetkisine de sahip. Mesela anayasa değişikliklerini şekil bakımından, kanunları şekil esas bakımından, İşte atıyorum oradaki o kanunlardaki şekil esas kriterlerini vesaire nerede konuşacağız değerli arkadaşlarım? Bunları anayasa yargısı kısmında konuşacağız zaten. E ne var? Devam eden metinde Cumhurbaşkanlığı kararnameleriyle de ilgili bazı işte onun istediği gibi olağanüstü hal kapsamında meclis bunlarla ilgili müdahale yapabilir kısmından dolayı böyle bir yetkisi var. Ve ne var değerli arkadaşlarım burada? Yine belirtilecek husus meclis iç tüzüğü. İşte anayasa yargısı bunları denetleyebiliyor biliyorsunuz. Bu yüzden Anayasa Mahkemesi'nde hukuk normlarının iptali için dava açabilir değerli arkadaşlarım. Kanunlarda vesaire. E bir diğeri metinleri nerede yayınlayabilir? Resmi gazetede yayınlama yetkisi de var. İptal için dava açabileceği gibi resmi gazetede yayın prosedürü de var. Mesela kanunu yerinde gördü. Ne yapacak? Resmi gazetede yayınlayıp tık direkt yürürlüğe sokabilir değerli arkadaşlarım. Peki devam edelim. Resmi gazete yayın yükümlülüğü de var. Bunu da koyduk kenara. Bir tık daha devam edelim. Şimdi burada diyor ki ya resmi gazete faslı falan iyi güzel, bunları yayın yükümlülüğü falan da güzel ama şimdi burada başka başka noktalardan da bir hareket etmemiz lazım yani. Hani başka bir yerlere de bağlamamız lazım hadiseyi. Nedir oradaki olay? Şimdi onu bir konuşalım. Resmi gazete yayın yükümlülüğünü vesaireni koyduk kenara. Tamam. Ama devam edelim. Cumhurbaşkanlığı kararnamesi. Cumhurbaşkanlığı kararnamesi çıkarma yetkisi de var. Bakın oraya çok dikkat değerli arkadaşlarım. Cumhurbaşkanlığı kararnamesi çıkarabilir. Cumhurbaşkanlığı kararı alabilir. Yani ne demiştik? Bunları ayırt ettirmiştim ben size. Aynı konuda düzenleyici işlem mi yapıyor, uygulama işlemi mi yapıyor? Buna bakacağız değerli arkadaşlarım. Cumhurbaşkanlığı kararı da çıkarabilir. Oraya çok çok dikkat ediyoruz değerli dostlarım. Güzel. Kararname karar ayrımını da bu şekilde yapmış olalım. Bunu da belirttik. Bir tık daha devam ettirelim şimdi hadiseyi. Şimdi Cumhurbaşkanlığı kararnamesini, kararını vesaireni şunu bunu çıkardık. Burası tamam.
Yabancı devlet temsilcileri veya yabancı devletlerle temas kurabilir dedik. Mesela Türkiye'yi olası bir dava durumunda uluslararası mahkemelerde temsil iradesi dahi var değerli arkadaşlarım. Hani bunlar vaka. Şimdi Cumhurbaşkanlığı kararnamesi, Cumhurbaşkanlığı kararı bunlar çıkar. Belli kurullara, ofislere, politik kurullara falan başkanlık eder ama şimdi daha böyle bir net görevlerine geleceğiz. Üye seçme yetkisi. Yargı kademesi üzerine üye seçme de var değerli arkadaşlarım. Mesela ne var? Yargıtay'da Yargıtay Cumhuriyet Başsavcısını seçme görevi var değerli arkadaşlarım. Yargıtay'da Cumhuriyet Başsavcısını seçme görevi var. Bu bir. Başsavcısı, hatta buraya neyi de eklemeliyiz? Vekilini de. Yargıtay şöyle yapıyor. Kendi içinden beşer kişilik listeler oluşturuyor. Bu listelerde o beşer kişi içinden seçme kademesinde. Bunu koyduk. Yargıtay Cumhuriyet Başsavcısı ve vekilini seçebiliyor. Başka? Danıştay'ın değerli dostlarım dörtte birini seçme yetkisine sahip. Bakın Yargıtay Cumhuriyet Başsavcısı ve vekilini seçer. Danıştay'ın da dörtte birini seçme yetkisine sahip. Bunu da belirtelim değerli dostlarım. Peki bu da tamam. Dörtte bir kademeyi de seçer. Danıştay iradesi itibariyle. Bunu da koyduk kenara. Şimdi diğer dörtte üçlük kısmı da H S K seçecek zaten. Hakimler Savcılar Kurulu'na değerli arkadaşlarım dört üye seçme konumu var. H S K kademesi itibariyle dört üye seçme faslı da var. Yargı ile ilgili görevleri gördüğünüz gibi neden ibaret aslında değerli dostlarım? Üye seçmekten ibaret. Başka bir numara yok yani. Askeri yargı kaldırılmadan önce askeri yargı üzerinde de böyle görevleri vardı. İşte bunlar devam eder gider. En temel, en böyle başat görevleri, baskın görevleri bunlar. Bu aşağı doğru gider. Hatta böyle birçok anayasacıya göre binlerce yürütme görevi çıkarılabilir değerli arkadaşlarım. Şimdi burada birazcık neyin üzerinde bir durmamız lazım? Olağanüstü hal kavramı üzerinde bir durmamız lazım. Yani Cumhurbaşkanı'nın bu olağanüstü hal atfıyla alakalı bir analiz yapmamız lazım. Şimdi olağanüstü hali ilan edebilir dedik Cumhurbaşkanı. Tamam. Nasıl olacak buradaki olay değerli arkadaşlarım? Cumhurbaşkanı bunu en fazla altı aylık süreçle ilan edebilir. Meclis de bunu ne yapabilir değerli arkadaşlarım? Türkiye Büyük Millet Meclisi de dörder aylık periyotlarla dört ay, dört ay, dört ay vesaire gibi periyotlarla uzatabilir. Bak en fazla altı aylık periyot ilan edilebilir. Meclis de bunu dörder aylık silsilelerle uzatabilir değerli arkadaşlarım. Oraya dikkat. dört, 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 dört şeklinde uzatabilir bu faslı. Kaç defa daha, kaç defa daha gerekiyorsa yani. Peki bunu koyduk. Şimdi olağanüstü halin birinci durumuna bir bakalım.
O haldeki birinci periyoda bir bakalım değerli arkadaşlarım. Ne diyor olağanüstü halin ilk periyodunda? Diyor ki hangi sebeplerle ilan ediyoruz? Bir, doğal afet ilk kademede değerli arkadaşlarım, doğal afet. İşte deprem, sel gibi Allah korusun böyle bir durumda. İki, salgın hastalık. İkincisi salgın hastalık. Üç, ekonomik buhran. Üçüncü kademe ekonomik buhran. Şimdi bunları böyle tek tek ezberlemenizin alemi yok. Neden? Zaten mesela şöyle düşünün. Sel felaketi var. Sel felaketi varsa değerli arkadaşlarım sıtmada görürsün bir süre sonra. E bir yerde sel felaketi varsa o bölge için ne de olur? Ekonomik yıkım da olur. Bu tamam. Şimdi burada ne alınmaz? Milli Güvenlik Kurulu'nun görüşü alınmaz. Neden? E şunlara bir bakın. Askeri direkt ilgilendiren bir durum yok ki burada. Yani böyle bir iç güvenlik zafiyeti vesaire değil ki yani burada. Bu yüzden değerli arkadaşlarım M G K görüşü alınmaz. Onu nerede alırız? M G K görüşünü olağanüstü halin ikinci durumunda alırız. Hangi sebeple? Şiddet olayları ülke gündemini meşgul eder hale geldiğinde. Tekrar söylüyorum. Şiddet olayları ülke gündemini meşgul eder hale geldiğinde olağanüstü halin ikinci durumuna bakıyoruz. Peki burada değerli arkadaşlarım ama burada Milli Güvenlik Kurulu'nun görüşünü alacağız. Oraya dikkat. Burada tekrar söylüyorum. M G K görüşü faslı alınacak. Neden? Bak M G K'nın onayı demiyorum. M G K'nın görüşü alınacak. Oraya çok dikkat değerli arkadaşlar. Milli Güvenlik Kurulu faslının burada görüş faslı alınmak zorunda. Bunu alacağız yani. Peki. Yani M G K bence ilan edilmemeli dese bile olağanüstü hal ilan edilebilir. Onu belirtmek istiyorum değerli arkadaşlarım. Üçüncü durum. Eski adıyla sıkı yönetim olarak tanımlanabilecek durum. Nedir o da? Olağanüstü halin üçüncü durumu. Olağanüstü hal periyodunun üçüncü durumu. Nedir o hal üçteki periyot değerli arkadaşlarım? Olağanüstü hal üçte şunu söylüyoruz. Buradaki kademede şunu söylüyoruz. Eski adıyla sıkı yönetim. Burada ülke bölünme tehdidiyle bir iç savaş karşısıyla, sebebiyle karşı karşıyadır. Şiddet olayları, yani değerli arkadaşlarım üst seviye. Burada şiddet olayları üst seviyedir. Neye dönecek? Tam bu kademe bizim için üst seviye. Tamam, neye dönecek şimdi burada? Şiddet olayları had safhada, burası aşikar. Burada şuna döneceğiz. Ülke sekiz ila on arasında bu askeri iç hizmet mevzuatına vesaire var. Bölge komutanlıklarına ayrılıyor. Yani burada bölge komutanlıkları devreye girer değerli arkadaşlarım. Her bölge komutanlığı kime? Genelkurmay Başkanı'na karşı, o da Cumhurbaşkanı'na karşı sorumlu zaten. Bu durum ne kadar devam eder? Tehdit ortadan kalkana kadar. Bir kez daha söylüyorum. Bu durum tehdit ortadan kalkana kadar devam eder değerli dostlarım. Bölge komutanlığı faslı olacak.
Güvenlik bürokrasisi askeriyenin kontrolüne geçiyor. Yani sıkı yönetimin bugünkü karşılığı olağanüstü hal üç olarak tanımladığımız durum. İşte bu güç, bunu ilan yetkisi en fazla kimde? Cumhurbaşkanı altı aylığına ilan edebiliyor. Meclis bunu ne yapıyor? dört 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 uzatabiliyor değerli arkadaşlarım. Hadise burası. İşte Cumhurbaşkanının görevleri ve olağanüstü hal periyodu da bu. Buna dikkat değerli dostlarım. Böylece ne yaptık? Yürütme kademesini bitirdik. Yürütme fasını bitirdik değerli arkadaşlarım. Artık yargıyla, yargı kısmıyla dersimize, periyodumuza devam edeceğiz. Artık sonlara yaklaştık yargı rolüyle değerli arkadaşlarım. Yargıdan da işte yüksek mahkemeler, yargının temel ilkeleri vesaire bunları konuşacağız. Ondan sonra artık idare hukukuyla dersimize son vereceğiz. Değerli arkadaşlarım, bir sonraki videoda görüşmek üzere. Saygı ve hürmetle.